Ee, Kastamonu İhsangazi'de değirmencilik, üretici, üreticilik yapıyorum. Allah nasip ederse atamın bana bırakmış olduğu mirasa sahip çıkıyorum. Ee, neden sahip çıkmalıyım? Çünkü nesilden nesile devam ettirebilmemiz lazım bizim siyez buğdayımızı. Siyez buğdayımıza çok önemli bir buğday. Buğdayların da atasıdır. Ben de Allah nasip etti, kendi değirmenimizi kurduk. Kendi değirmenimizde bugün siyez unu yapıyoruz. Siyez unu yaptıktan sonra da siyez ekmeği yapacağız inşallah. Siyez ekmeğimizde e, tamamıyla siyez unundan yapıyoruz. Katkı maddesi kullanmadan. E, mesela içinde siyez unu var. Siyez ekşi mayası var. Kristal kaya tuzumuz var. E, daha sonra suyu da ilave ettikten sonra güzelce yoğurma işlemi yapıyoruz. Yoğurma işlemi yaptıktan sonra da e, kırk dakika on, e, bir saatle kırk dakika arasında dinlenme süresi olmuş oluyor hamurumuzun bizim. Hamuru dinlendirdikten sonra hamuru pözü şeklinde yapıyoruz. Pözü yaptıktan sonra da beş yüz gram üzerinden kesmiş olduğumuz pözü hamurumuzu biz yuvarlak şekilde yaparak ekmeğimizi pas-, pasaya alıyoruz. Pasaya aldıktan sonra da odun ateşimizde ekmeğimizi buluşturacağız inşallah. Ekmeğimizi buluşturduktan sonra, közümüz düştükten sonra yani, e, ekmeği fırına atıyoruz. Fırına attıktan sonra da tazeliğiyle, o mis gibi kokusuyla sizlerle buluşturacağız inşallah.